Evet, kıymetli canlar, sevgili dostlar, arkadaşlarım. Ben de bugün aşuremi yaptım. Rabbimin bereketini sevgimi katarak bol malzemoslu <laughs> bir aşure yaptım. Allah'ım Halil İbrahim bereketi versin. Yüce Rabbim. Yiyenlere afiyet olsun. Aynı zamanda Yüce Rabbim hem sağlık bereketi versin, huzur bereketi versin, mutluluk bereketi versin yıl boyunca. Ve benim aşurem biraz daha farklı. Neler var içinde? Yok yok. Efendim, meyvelerin hepsi var. Hepsi kivisine kadar, portakalından, elmasından, kayısısından. Yani yok yok. Ve ben kayısıların da çekirdeklerini de koydum. Kırıp koydum içerisine. Fıstık da koydum. Üzerine de ceviz koyacağım servis yaparken. Oh mis. Ellerime sağlık, afiyet olsun, bereketli olsun.